Kerim,
Sedef.
kusura bakma geciktim biraz.
Ya hiç önemli değil. Geldin ya. Otursana. Çay kahve ne içersin?
Ben birazdan alsam.
Olur. Sen nasıl istersen. İnanamıyorum. Canlı kanlı karşımdasın. Onca aydan sonra ilk kez bakıyorum güzel gözlerine. Masum gülümsemene.
Teşekkür ederim.
Yoksa gördüğüne sevinmedin mi? Beğenmedin mi beni?
Yok yok. Ya ondan değil de ben daha önce kimseyle buluşmadım böyle. Biri görür diye endişe ettim sadece.
Hiç merak etme. Seni zor durumda bırakacak hiçbir şey yapmam. Sana ne kadar değer verdiğimi, seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Diyorum. Sen de annemin ölümünden beri aylardır en zor zamanımda hep yanımda durdun. Kimim kimsem yokken yanımda sen vardın. Teşekkür ederim.
Artık yalnız değilsin Sedef. Ben senin yanında hep varım. Sadece mesajlarla değil, gerçek anlamda yanında olmak istiyorum. Ne olur. İnat etme. Evlen benimle. Dünyanın en mutlu yuvasını kuralım seninle. Ha? Olmaz mı?
Biliyorsun bunu daha önce de konuştuk. Yani benim için hiçbir sorun yok. Ben seni her halinle severim. Ama ailem izin vermez böyle bir duruma.
Bak tamam. Aramızda bir yaş farkı var, farkındayım. Ama sen de şunu çok iyi bil. Kimse seni benim kadar sevip koruyup kollayamaz Sedef. Bak. Bak şuna. Hep demiyor muydun? Kardeşlerimle huzur içinde yaşayacağım bir evim olsun. Al. Bu evi senin için aldım. Bu bizim mutluluk yuvamız.
Çok güzelmiş.
Ne diyorsun? Gelecek misin benimle?
Şimdi mi?
Şimdi hemen. Ben senden ayrı bir dakika bile geçirmek istemiyorum.